Dominik'e gidiyoruz. E, yaptığı programlarla reyting rekorları kıran ünlü televizyoncu, birçok başarılı yapıma imza atan, evlerin, gençlerin, birçok seyircinin Acun abisi bize Dominik'ten seslendi. Gülşen'le birlikte hazırladığımız sorulara tüm içtenliğinle cevap verdi. İşte Acun hakkında bütün bilinmeyenler ve merak ettikleriniz geliyor ekrana.
I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past.
Evet sevgili Müge ve Gülşen, Dominik'ten sevgiler. Ee, biz burada Survivor çekiyoruz. Bir yandan da mahsur kaldık. Ee, elimizden geldiğince sabahtan akşama kadar Survivor'ı çekip ekranlara getirmeye çalışıyoruz. Sorularınız var. Sorular önümde şu anda. Ee, onların bir kısmına cevap vereceğim. Bir kısmı çünkü biraz açıkçası e, yakınlık istiyor. Hani çok uzaktan sorulacak sorular değil. Ben onlardan seçe seçe gidiyorum şu anda. Ee, cevap vermediklerimi sonra başka zaman yine konuşabiliriz. Ee, Allah'a şükür e, seyircilerimizden hep sıcak şeyler e, duyuyorum. E, genelde yani yüzde doksanla diyeyim e, güzel şeyler hep okuyorum. E, sokakta açıkçası yürüyemiyorum. Bunlar benim için çok değerli şeyler. Yani Allah işte herkese nasip etsin inşallah. Hani çok çabaladım, çok uğraştım. Belki ne bileyim e, geceleri hiç uyumadan geçirdiğim çok oldu. Hani daha iyi şeyler yapayım diye. E, ama sonunda da halk tarafından böyle bir ilgi ve takdir görmek benim için yorgunluğu falan zaten unutturuyor. Türkiye'ye döner dönmez ilk ne yapacaksın? Evet, kızlarıma koşacağım hemen. Yani bir saniye bile beklemeyeceğim. Ee, kızlarımı çok özledim. Ee, yani e, üç kızım şu anda İstanbul'da. Ee, onlarla sürekli iletişim halindeyim. Ama onların kokusu, bana sarılmaları, e, ne bileyim e, zaman zaman belki huysuzlukları, onlarla oynadığım oyunlar, e, Banu'yla ne bileyim e, iş konusundan her konuya kadar e, ne bileyim böyle bir e, sanki kardeş gibi yaptığımız muhabbetler. Onun dışında Yasemin'in o bıcırıklığı, Leyla'nın bilmişliği, bunların hepsi çok özlediğim şeyler. En kısa zamanda inşallah e, hasretim e, biter.
Fresh photos with the bomb lighting. New man on the Minnesota Vikings.
Çorapları giyip atıyordum, doğru. Bunun sebebi de e, benim ayağım kırk beş numara. Yani kırk beş numaraya böyle çoraplar olmuyor. Bir de ayağımı sıkan bir şeyden nefret ediyorum. E, dayanamıyorum da. O yüzden şimdi bir çorap buluyorsun, o çorabı giyiyorsun, yıkandığı zaman çorap çekiyor. Çektiği zaman da onu bir daha giydiğin zaman ayağımı e, boğmaya başlıyor. Ne bileyim on beş yıldır falan herhalde terlikle geziyorum ben. E, on beş yani yılda ayakkabı giydiğim gün sayısı benim tahmin ediyorum yirmi otuzdur bu arada. Onu da söyleyeyim. otuz gün ayakkabı giyiyorum yılda. E, devam terlik giyiyorum. E, çorapla da o yüzden çok buluşamıyorum. E, buluştuğum zaman da beni rahatsız ediyor. Bana bir fazlalık gibi geliyor aslında çorap. O yüzden hani çorap böyle dar olduğu zaman e, kullanamadığım için çorapları atıyordum. Bunu söylemiştim. O yanlış anlaşılmasın. Tişört konusunda aynı durum geçerli değil. Tişörtleri bir daha giyebiliyorum. Ama kaç tişörtüm var derseniz e, tahmin ediyorum bir üç yüz dört yüz tişörtüm vardır.
Geçen yıl gözündeki arpacığı Acun estetik olmuş diye yorumladılar. Hiç estetik oldun mu ya da düşünüyor musun? Ya şöyle söyleyeyim, e, arpacık e, değildi o. E, yani iyi huylu bir e, kitleydi diyelim buramda geçen sene. E, onu aldırmak zorunda kaldım. E, bu da bir ameliyat gerektirdi. Çünkü buradaki parçayı komple kesip e, oraya dikmek gerekti. E, yani e, doktorumuzu kaybettik. Benim operasyonumu yapan doktorumuzu. E, yani kendisini çok severdim. Allah rahmet eylesin. E, bu ameliyatı o yüzden oldum. E, estetik değildi. Estetik yaptırmayı düşünmüyorum. İşte estetik de yaptırmadım ama hani estetiğe karşı biri de değilim. Hani yaptıran olursa da e, yani eğer bence abartı olmadığı sürece ufak dokunuşlar güzel oluyor kadınlarda. Erkeklerde de e, duruma göre hani bazı dostlarımda da bazen görüyorum. Hani böyle çok ufak dokunuşlar fena olmuyor. Ben yaptırmadım ama yani yaptırana da saygım sonsuz. Ülkemiz inşallah güzel günlere geçecek ama eğer sıkıntı olursa yine buradayız. Elimizden geleni yapacağız. Biz hani sen onu düşündün, ben bunu düşündüm. Sen niye böyle düşünüyorsun? Bu işleri bırakalım ya. Gerçekten bırakalım. Yani yani ben hayatım boyunca, bak gerçek anlamda söylüyorum. Ne çalışanlarım arasında, ne arkadaşlarım arasında görüşleri yüzünden bir antipati sahibi olmadım. Ya güzel olan şu, ayrı düşünelim, beraber mutlu olalım. Yani şunu anlamakta zorluk çekiyorum. İnsanlar birbirine fikirlerinden dolayı düşman oluyorlar. Bunu inanın anlayamıyorum. Biri birini seviyor diye ona düşman oluyoruz. Biri birinden nefret ediyor diye ona düşman oluyoruz. Ya bu işleri bırakalım ya. Yani herkes istediğini düşünsün. Ya biz gerçekten çok güzel ve asil bir milletiz. Yani biz bunu her zorlukta ispat ediyoruz. Her zor duruma düştüğümüzde inanılmaz kenetleniyoruz. Deprem yardımı yaptık. yetmiş üç milyon para geldi.
I live my day as if it was the last. Live my day as if there was no past.
Evet, Acun röportajın sonunda birlik ve beraberlik çağrısında bulundu. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uçuşlar durdurulunca Acun Ilıcalı ve ekibi orada mahsur kaldı. Dominik Cumhuriyeti'ndeler. Sağ olsun Acun da bizi kırmadı. Ee, kaç? on beş tane soru sormuştuk herhalde.
Evet, on beş tanesi.
on beş tane sorunun yarısına da cevap verdi.
Ee, diğer yarısı için de sizlerle bir araya gelmem gerekiyor. Bunun için de öncelikle Dominik'ten dönmem lazım dedi.
<laughs> Evet.
Şimdi Dominik'ten dönüp de karantinayı atlatmasını bekliyoruz. Biz de çünkü ikimize özel bir röportajı daha var. Birlik ve beraberlik üzerine söyledikleri son derece güzel ki o bunu başarmış birisi.
Çok.
Çünkü topladığı yardımın büyüklüğüyle de sosyal medyayı ve Türkiye'yi sallamıştı. Peki burada takıldığım bir şey daha var. Onu bazı noktalarda kendimize benzetiyoruz. Hani diyorsunuz magazin amma kolay, çık tak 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 konuş iki dakika he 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 hi hi. Hayır sevgili izleyiciler.
Hiç.
Televizyon önünde hangi meslektaşımız her ne işle uğraşıyor olursa olsun o kadar zor ki bazı günler sabaha kadar uyumuyorsunuz.
Kesinlikle.
Küçücük size son derece basit görünen bir programın bir parçası bile saatlerinizi alıyor.
Acun da boşuna Acun olmadı. Sabahlara kadar uyumuyorum dedi. E, tabii ki çorapları, tişörtleri ve kızlar için söylediklerine de takıldım.
Ben, ben en çok kızlarıyla ilgili, çünkü şu soru önemliydi.
<laughs>
Türkiye'ye döner dönmez, topraklarımıza ayak basar basmaz ne yapacaksın diye sorduğumuzda hemen kızlarıma koşacağım, kokularını özledim onların diyor.
Ya. Evet, her birinde ne güzel anlatıyor.
Çok.
E, bu arada e, geçen sene kendisine de sormuştuk ama yine Dominik'teydi. Bir ulaşamama problemi olmuştu. Yüzündeki, gözündeki arpacığın estetik olduğu iddia edilmişti.
Evet evet arpacık.
Onu da göz ameliyatı oldu dediler.
Göz ameliyatı oldu dediler.
Fakat önemli bir şey atlatmış aslında.